Herkese merhabalar arkadaşlar. Oyundan Birileri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte online klasman maçına devam edeceğiz. Dilerseniz sizi burada fazla bekletmek istemiyorum ve direkt maça girmek istiyorum. Önce takımımızı tekrar seçelim. Hellas Verona'yı eşleşmeye git diyelim. Rakibimiz geldiğinde görüşürüz. Ve rakibimiz Manchester City oluyor. Kadromuzu tekrar düzenleyelim. Rafael gel koçum kaleye. Bianchetti, Marquez ve tabii ki Romulo. Talebi şöyle yukarı çekelim. Jankovic. Stadyumu tabii ki ayarlayalım. Gece. Sağ koşulları da kuru olsun. Şartları zorlaştırmaya gerek yok. Artık maça başlayabiliriz.
So a warm welcome to you all. We will be underway very shortly once all the pleasantries are complete.
Hadi bakalım. Arkadaşın derecesi gayet iyi.
I'm Peter Drury and this is Jim Beglin.
beş yüz yirmi beş, bizimki daha dört yüz, dört yüzlerde.
Well, I can tell you I'm truly delighted to join you, Peter, and, and thank you very much for that.
Ve başlama vuruşu geldi. Alfredson.
Well, try as they might, they just couldn't get into an attacking area.
Oha, adam bomboş.
Dashing forward at pace, and he's shown him a clean pair of heels.
Yapma, yapma, hayır, hayır, Agüero.
And it's a goal!
Ah be Agüero.
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we just <clears throat> seen. They have a habit of making their presence felt, and here we are, early stages.
Pardon.
He struck one, and he looks hungry for more.
Alfredson. Yanita. Yanita vermedi topu.
That's always a great sight, you know, on a football pitch.
Alfredson bırakma topu.
Nimble footed, show great balance and a really cool head to finish.
Olmadı. Yanita. Alfredson kanada at.
And that kind of dribbling is really smart.
At kanada. Evet. Silgardi. Araya Toni. Toni. Toni.
Oh, it's got in!
Toni. Beraberliğe getiriyoruz. Çok geçmeden.
And to put the ball in your own net like that really could take the wind out of their sails.
Az önceki defansta olan oluşan boşluk nasıl oldu bilmiyorum ama çok da kötü oldu.
Fortuitous as it may have been, they all count one.
Agüero gene gidiyor.
Aguero tries to head towards goal, and yet another chance goes to waste.
Arkadaş bu adam ne böyle ya? Durdurulamıyor ya.
Well, I wonder if their profligacy will rebound on them somehow.
Toni indir onu yavrum.
You know, they're very much on the up here, and yet they can't convert a string of very decent opportunities.
Aynen. Oha. Kompany. Sterling. Raheem Sterling.
He's putting on a show here, I think.
Sonunda durdurduk.
I think what we're looking at here is just a very special talent, someone who can decide the outcome of a match on his own.
Alfredson. Silgardi. Kanada tehlikeli bir pas. Atak oluşuyor.
Ball's out on the left now.
Verona Hellas'ın.
Great run this, he's covered quite a distance.
Aç ortayı. Toni indir onu yavrum. Toni de o top. O top Toni'de gelmedi.
The defence can get it clear.
Samir Nasri. Şimdi ana atak şansı City'de. Nasri evet çok güzel.
And it's Toni.
Toni. Toni yapma be Toni.
Thrust towards the front line.
Tony.
Toni bir çalım at be yavrum.
Yaya Toure.
Çok hantal, gerçekten çok hantal.
Tries running with the ball at his feet. He's away!
Ama olsun, biz onu her haliyle seviyoruz. Romulo.
Well, you can just about hear the collective sigh there. They know they got away with one.
Kevin De Bruyne. Agüero.
Navas.
Navas.
Now it's Aguero.
Tekrar Agüero. Abi gel, evet. Marquez. Şimdi ani atak, ani atak şansı.
Now it's Toni.
Toni. Oha.
Oh, he's come flying in.
Hadi be, hiçbir şey yok.
Nasri.
Alalım, alırsın oğlum. Torre'ye gelmesin.
Well, that's not going to make it. So midway through the first half, and it is a tight old tie.
Şimdi Romulo. Çok açtı ya. Torre. Kevin De Bruyne.
It's De Bruyne. Jesus Navas.
Navas.
Well, the ball's come loose, and the chase is on.
Evet. Yanita. Toni. Şimdi Siligardi.
Passes it through.
Tekrar Toni'ye havadan bir ara pas. Kaleci çıkıştı. Oha. Hadi hadi hadi. Hadi. Bas, alırsın Toni. Evet. Toni. Hatasını telafi edemedi.
Plenty waiting in the middle.
Açtık ortayı.
Toni with the cross.
Hadi Yanita.
Towering header! Really well taken goal.
İşte bu.
And the comeback is complete.
Hatayı affetmiyoruz. Luca Toni'nin güzel ortasına yanıt Yanita'dan geliyor.
Oh, the cross was inch perfect and the header unerring.
Well, as contact goes, that was tremendous, and it helped him to direct it exactly where he wanted into that net.
Hatalı bir pas.
I think when it comes to the aerial department, this fella is definitely no slouch.
Tekrar Yaya Toure. Kevin De Bruyne. Nasri.
Yeah, they deserve great credit for turning things around, but they'll now need the defensive resilience to equal that attacking flair.
Torre. Hallfredsson'da kalıyor top. Ah be Alfred. <clears throat> Siligardi.
Yaya Toure cuts a frustrated figure right now.
Siligardi'de kaldı top. Şimdi Yanita indiremedik.
He just cannot get away.
Nasri.
Yeah, I think if he's gonna make better progress, then he's gonna need to find a little more space, and, uh, I think his team can help out by getting one or two others around him to give him...
City gerçekten çok iyi bir takım. Kadrosu gerçekten muhteşem. Of, süper müdahale Marquez'den. Ama pasımız hatalı. Vurdurtmayın. Ah be.
Back of the net! It's level again!
Çok basit yedik.
What a match we have!
Rafael, bu kadar basit yemiyorsun sen. Ne oldu sana ya?
Absolutely thundered in.
Durum iki iki.
Keeper, no chance.
That is just the top drawer finish. He was always in control and couldn't have placed it any better.
Şimdi Kanada, Siligardi. Muhteşem geçti Siligardi. Araya Yanita. Ah be, niye bu kadar açtı ayağından ya?
Quite a thriller this one's become.
Yeah, it's always a dangerous time when you've just scored.
İstediğimi yapamadım. Torre.
You can easily lose focus and then bang, you're pegged back again.
Harika bir kaydı. O Toni'de. Toni araya bırakırsa Viviani hadi.
Pumps it forwards. It's a loose ball.
Ah be, istediğim olmadı ama korner.
Referee's had a good look and given a corner.
Kornerler de çok etkilidir bizde. Luca Toni faktörü var çünkü. Hadi Viviani iyi orta gol getirir. Biraz daha, evet.
Heads it!
İşte gol.
He scores!
Hallfredsson. Gerçekten kafa toplarında çok iyi bir takım.
And they get themselves in front!
Hellas Verona.
A wonderful delivery, and all it needed was a touch.
Gerçekte de böyle mi bilmiyorum ama
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on The pitch, and it was fully deserved. He gave it everything he had.
Muhtemelen öyledir.
And he's through on goal.
Ya bu ne ya?
Fantastic! That is classic Kun Aguero!
Arkadaş ya.
Aguero showed real composure then.
Agüero alıyor gidiyor, atıyor geri geliyor ya.
I mean, how often do you see a player do everything right until he gets into the box, only to completely kind of fluff the finish?
Sopyan, Siligardi.
Not him.
Havadan Tony'ye gelirse tehlike gelmedi.
So all square, and not for the first time.
Navas. Navas kaptırıyor Tony'ye.
Oh, I think the coach will really be annoyed with that.
Bıraktı Yanita'ya.
The players were still thinking about their goal.
Yanita. At artık Yanita.
They just got caught napping.
Of, Nasri. Nasri gidiyor gene. Hayır, Agüero'yu attırmayalım.
Well, you can just about hear the collective sigh there.
Marquez.
They know they got away with one.
Aha, bizim adam sakat yatıyor yerde. Ne oldu ona ya?
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Otamendi, Zabaleta, Kevin De Bruyne, Torre.
De Bruyne. Yaya Toure.
Tekrar Zabaleta.
Zabaleta.
Agüero, Agüero, hayır hayır. Hata yapmayın. Viviani.
Toni.
Luca Toni muhteşem döndü.
He's on the move, and he's going to have to go it alone.
Arkadaş bu ne ya? Hiç adım bile attırmadı. Toni gibi bir adama.
And it's Yaya Toure.
Torre. Şimdi Viviani.
Romulo.
Romulo. Romulo havadan Toni'ye.
Spoon forward.
Toni alır o topu.
Oh, ball needed to be better there.
Toni.
That's a wasted chance.
Evet. Of.
Zabaleta.
Yetişemedik.
Cuts it out. So what now?
Abi bu adam nasıl dönüyor ya? Gerçekten derecesi yüksek.
Referee's had a look, and he's blown his whistle for half-time.
Gerçekten iyi de oynuyor yani. Devre arası. İkinci yarıya direkt başlayalım. Çünkü dakika altmış yetmişlerde takviye yapmayı düşünüyorum. Eğer böyle giderse.
Second period then underway.
Tabii iki gol bulursam o da biraz zor gibi görünüyor. Hadi Yanita. Yanita alırsın sen. Siligardi. Ah be, çıkartma be.
Ball's gone out of play.
Maalesef top dışarıda. Zabaleta, at bakalım kime atacaksın. Jesus Navas.
Now the pass.
İki kişiyi ormana gönderdi. Alfred gir.
Zabaleta.
Alfred sende.
Now the cross.
Hayır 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 hayır. Of.
Well, that's not the cross he had in mind.
Lan nereye vurdun Toni?
Get the pass he's looking for.
Marquez. Şimdi Romulo.
Romulo.
Gerçekten süratli bir oyuncu. Romulo'dan bir çalım. Romulo bir çalım daha. Romulo. Evet.
Loose ball, who's going to get there?
Şimdi Salah. Salah. Toni aç indireyim dedi. Açtım Toni.
It into the area.
Vur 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 vur. Ah be.
Ball's loose, who's getting there?
Ah be Siligardi. Alfred.
Just needed to be better than that, and he knows it.
Alfred. Yapma Alfred.
Nasri. Navas.
Defansımız tam yerleşemedi.
That's really nice. Now, what next?
Looking to force his way through. Hefty challenge, but fair enough.
Arkadaş şuraya bak ya, bir adamı indiremedik. Siligardi. Siligardi her yerde oynuyor.
Tony.
Luca Toni. Şimdi Viviani. Oha.
Now it's Aguero. Oh, he's got the ball glued to his feet.
Oha.
Aguero.
Aa, penaltı.
Oh, he's got that all wrong, and it's a penalty.
Yapma be. Tüh. İnşallah kart yemeyiz. Lan bir görseydik ne yedik? Abi futbolun adaleti yok be.
This to complete the turnaround.
İnşallah kurtarırız. Hadi bakayım. Hissedelim. Of. Kırmızı yemişiz. Çok kötü. Hadi vur.
And they've turned it round.
Of. Geç kaldık. Geçmiş olsun arkadaşlar. on kişi kaldık.
Oh, dispatched with certainty.
He just didn't let his nerves get to him. He struck that with conviction. What a penalty.
Bakalım. Şimdi neler yapabileceğiz. Moras gitti. Bir stoperi Bianchi'yi alalım. Alfredson'ı şöyle bir ortalayalım. Alfredson'da yapacak başka bir şey yok. Talep kanada gel. Biz de atağı böyle güçlendirmeye çalışacağız. Sen kanatta kal Romulo. Bu saatten sonra full atak oynamamız lazım. Fatih Terim'in de söylediği gibi en iyi savunma atak yapmaktır. Ben gerçekten buna
So can they find a way to turn round this deficit?
inanıyorum.
Played out to the right.
Romulo indirdi ama nereye?
He's made sure that that won't get through. Brings it forward.
Arkadaş ya. Alfredson. Şimdi Yanita. Yanita ne yapıyorsun Yanita?
And it's Yaya Toure. Bonny. Fernandinho done very well to intervene.
O'Brien.
Defenders on the back foot.
Gomez Talep. Ah be Talep. Hayır hayır hayır. Allah'ım ya.
Forward it goes.
Vur gitsin Bianchetti.
Questions were asked, and he's given the answers.
Toni indir onu. Toni nereye attın yavrum ya?
Oh, good interception. Yaya Toure. Oh, that's clearly not what he wanted to do.
Romulo. Şimdi Salah. Ah be Salah. Nasıl açaramadın o ayağını ya?
Yaya Toure.
Başladı gene bu da
Sterling.
bir önceki maçta olduğu gibi zaman geçirmeye.
Oh, you can just about hear the collective sigh there. They know they got away with one. It's been intercepted, and that will come to nothing.
Ama bir golü bulursam ben sana zamanın kralını geçireceğim de.
Clichy.
Şerefsiz. Evet Tony. Şimdi Tony.
Promising move that. Good inroads into enemy territory, but no joy.
Tony. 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 Tony yapma Tony.
Looks to slip it through. Romulo.
Romulo.
Well positioned to make that interception.
Ah be, ne ayakmış adam da ya. Ne ayakmış arkadaş ya.
Fernandinho.
Oha be. Salah.
Romulo.
Alfredson.
Towards the front.
Tony.
Out to the left it goes.
Şimdi araya. Talep. Talep gir. Talep gir.
Chance!
Talep at pası. Talep.
It's a brilliant interception.
Evet, evet, evet.
It's in, and that looks to be very much like an own goal.
Oo, ben adama böyle kendi kalesine attırırım. Ulan adam olacaksın. Aa, otur öyle bir çay içsen orada. <laughs> Bu güzel oldu. Bu güzel oldu.
Oh, they'll really be kicking themselves after conceding a goal like that.
Bu güzel oldu. Allah'ın sopası yok. Bu çok iyi oldu. Şimdi durum dört dört.
Gratuitous as it may have been, they all count one.
Eşitiz. Hayır, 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 hayır.
Tony.
Tony. Şimdi Talep'li top. Ah be, arkadaş bu Torre'den de top geçmiyor. Kaya gibi adam ya.
Not much subtlety, he's launched himself there.
Aynen. Offside, offside.
Whistle's gone, that for offside?
Offside.
Yes, it is.
Artistliğe gerek yok. Çok iyi oldu, çok da iyi oldu. Böyle değişik bir şeyler oldu. Tony indir onu, Tony. Tony geride kaldı.
Yaya Toure. Fernandinho.
Fernandinho. Torre.
Yaya Toure. It's Fernandinho!
Hayır. Lan.
Loose.
Ya çüş ya.
No mistake! And they get themselves in front!
Top Ryan ya. Oo.
Silva did well there.
Havadan gol yiyoruz.
He was onto it in a trice.
Well, it still had to be finished off, so well done to the goal scorer, but the keeper should have done a lot better.
Dakika da yetmiş dokuz olmuş. Hiç iyi olmadı. Allah'ım ne yapıyoruz ya? Her şey karıştı. Gitti maç.
Oh, it was a long time coming, but I think it's fully merited. They've applied themselves extremely well.
At onu da at, at.
Yaya Toure! Saved only by poor finishing.
Futbolun adaleti yok.
Well, there wasn't much on for him, so it was worth a shot.
Gerçekten.
It was worth a try from there.
Bütün moraller sıfır sıfır sıfır. Alfred at kanada.
Plays it out to the wing.
Hadi Talep. Ulan ne kaleciymiş arkadaş ya. Bizimki mala bağlıyor bu adam da.
That'll be a throw.
Yanita aç ortayı. Bas.
Ah be, ah be.
Yaya Toure tries a long pass towards the front.
Alfredson yapma be.
He's off on a marauding run. Bony.
Ya arkadaş ne yaptın ya?
Oh, the whistle's gone. What's he given?
İkinci penaltı geldi, ikinci kırmızı geldi. Of. Bunu yapmak istememiştim.
To increase the lead.
Maalesef gitti. Şimdi aha sarı kart var. Ulan az önceki pozisyon daha kötüydü. Ona niye daha iyiydi? Ne oldu? Evet. Silva vuracak. Hadi inşallah bugün vuracaksın. İnşallah ormana atarsın.
And they're running away with it.
Of.
Oh, never in doubt.
Geçmiş olsun arkadaşlar.
Oh, you could always see he was confident about that. He always looked like he was going to score.
Well played, he saw that coming.
Aa. Atsana pası.
And it's Fernandinho.
Tabii ya, attı ya golleri. Keyfi yerine geldi şimdi.
Looks like a good ball through. And he's made certain that won't get through.
Rafael sen var ya bitirdin beni bu maçta Rafael.
And they've got it back as soon as they gave it away. Tries a through ball.
Hadi Talep. Hadi Talep. Gir içeri Talep. At pasını. Ah be, nereye attın Talep, yapma be.
It's gone a long way up and away.
Ver Talep'e. Ah be. Oo hakem. Dirsek attı resmen be.
Zabaleta with the ball through. It's been intercepted, and that will come to nothing.
Zaten maç bitti. Geçmiş olsun.
And there goes the final whistle.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Quite a game.
Rakip gerçekten çok iyiydi.
Memorable for its fluctuation in fortunes and astonishing turnaround.
altı dört bitti. Umarım beğenmişsinizdir.
Final thoughts, Jim?
Well, the only thing I can say about that is they've been taught a bit of a lesson here.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
It's horrible.